Çalışıyoruz.
İşte.
Memnun musunuz burada çalışmaktan? Çekinmeden söyleyeyim, var mı şikayet?
Memnunum. Yok.
Gerçekten. Hani dernek başkanına, işte yöneticilere falan söylemek istediğim bir şey varsa.
Yok. Hiçbir şey söyleyeyim. Memnunum.
Size kolay gelsin diyoruz o zaman. Biz tekrar İzmir köfteyi bir kenara bırakalım. Başka zaman İzmir köfte de yaparız inşallah. Hamsili pilavımızın yanına gidelim. Ee, nasıl gidiyor burada hazırlıklar?
Baharatlarımızı koyduk. Birazcık da sıvı yağ attık. Az bir şey de sıvı yağ karıştırdık. Şimdi maydanozumuzu döküp
Baharatlar derken tuz, pul biber.
tuz, pul biber, karabiber.
Tuz, pul biber ve karabiber attık. Bir güçlü erkek kolu mu gerekiyor bunu karıştırmak için?
Bol hamsi yemiş, bol muhlama yemiş bir erkek gerekiyordu. O erkek de budur.
Son olarak maydanozla dereotunu da koyduk.
Doğru. Şimdi biraz daha karıştıracağız.
Alayım ben.
Ee, tepsiye yayacağız.
Evet, o tekrar son bir kez eşiniz e, karıştırırken bize dernekle ilgili de başka neler söyleyeceksiniz? Neler yapıyorsunuz burada?
Şimdi derneğin kuruluş amacı e, sosyal aktiviteler ve e, yardıma muhtaç insanlara e, destek amaçlı. Biz burada e, Ramazan'da kimsesizlere yardım paketleri hazırladık, dağıttık. Onun dışında e, dün mesela bir engelliler sergisi vardı Alanya e, Kültür Merkezi'nde, ona katıldık. Onun dışında kültürel işte burası herkese açık. Ya Alanyalısı, Antalyalısı, Kayserilisı, Konyalısı, sadece yani Karadenizler Derneği Karadeniz'e ait değil. Herkes bizi ziyaret edebilir. Herkes bizim burada kültürümüzü tanıyabilir, yemeklerimizi tadabilir. Biz burada e, Dayanışma ve Kaynaşma Derneği yani altında bir dernek.
Her ay düzenli olarak bir aktiviteniz mutlaka oluyor mu?
Bizim şimdi burada e, yan tarafta e, folklor eğitim salonumuz var. E, hocamız var, işte horon eğitimi veriyor, kemençe tulum eğitimi veriyor. E, bir üst katta derneğin mutfağı lokantası var. Onun bir üst katında çay ocağı var. Burada işte akşam toplanıyoruz. Kuzine var. Bizim kuzine deriz. Kestane pişiririz, işte çay demleriz, oturur sohbet ederiz. Onun üstünde üst katta bayanlara ait bir lobimiz, gene şeyimiz var, lokalimiz var. Orada da bayanlar işte çay yapar, işte toplantı, yaş günü, doğum günü. En üstte tekrar e, dans eğitimi var, müzik eğitimi var. Gönüllü hocalarım işte burada ücretsiz.
Ücretsiz.
Ücret.
Tulum ve kemençe öğrenmek istiyorum. Gelip burada kayıt mı yaptırıyorum?
Tulum ve kemençe e, öğrenmeniz için bana başvuruyorsunuz. Ben öğretiyorum, ücretsiz. Ama öğrenmekte bayağı bir zaman alıyor ve nefes alıyor. İyi bir ciğer.